Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Başlıyorum, başladım. Pekala. Madem eşitlik oldu, intikamını alalım. Yağmurlu bir sokakta. Ya yağmur mu? Hiç yağmurluyu denemedim. Yağmur şey ya, hayır gözüm gidiyor. Gözümü alıyor. I am want to miss you. Hoppala. Çıldıracağım artık ha. I am want to miss you. Hadi. Hadi, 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 hadi. I am watching you for the foolish. Hayır bak. Tahmin etmiştim. Aa! Hayır hayır hayır. O sırada benim bağırış. Aa! Hayır. Yeniliyoruz lan yine. Hayır hayır, ben kabul etmiyorum. İntikam başlasın lan. Yeter lan. Sınırları artık çok aştınız. <laughs> Ya oğlum ver, niye tutamıyorsun? Bak tam alacağım topu. Tam bak ucunda alacağım. Pas veriyor ya. Ah. Al topu. I am Vertuni. Şu risk risk almayacağım ve vur. Lan vur. Vur artık. Vursana. Lan vur. Ne oldu lan? Başta atıyordunuz böyle. Eşitlik sanıyor. Şu an eşitlik değil, birazdan o eşitlik ona sıfır fark olacak. Birazdan o şey fark olacak. Prime'ımı açıyorum lan. E futboldaki Prime'ım. <laughs> Gel gel. Gel lan. Lan ni, ni, evet ona geç işte. Hadi işte blink diye al. Aa, aldım ki. Aa hocam vurdu bana. Aa, aa. Buradan. Hocam ben şeyim verdi. Verdi. Uşak. Hocam ben şeyim verdi. Uşak. Gel lan buraya, gel lan buraya, buraya. Buraya, buraya. Hırsız polis buraya. Şu anki okuldaki. O, okuldaki arkadaşlarım. Buraya, buraya. Hırsız polis buraya.
Evet, verdi adamı Luka. Vur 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 vur. <laughs> Acıdı. Acıdı. I am watching you. Movies. Evet. Wait. Verdi. Adamla Lokman. Vuracak mı? Vursun artık. Vurdu, gol. Ağlara deldi. Koşuyor. Ağlara deler. Deler. <laughs> Deler. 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 Ay, hadi gel lan buraya. Gel lan. Ne oldu lan? Evet, adam Lokman. Messi, Messi. Oo, Bruno. Bruno. Lan A- Arnold, Akanji. Akanji. Jimenez, Jimenez. Android, An Arnold, Arno- Arnold. Bruno. Ya. Bruno. Lokman. Lokman. Vurdu. As. İlk yarı ne çabuk bitti lan. Böyle bir ilk yarı mı olurmuş kardeş? Ayağım. Bruno. Yandır, o taraf değil. Bruno verdi. Son Heung-min. Lokman. Lokman. Lokman çekti. Vurdu. No. Nam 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 nam. Aa, yeter artık lan senin ben de. Senin ben. Ya hocam öyle bir offside olmaz. Aa bir de ee, tam orası bizim kalemizmiş. O sırada o sırada onların kalesi o san, sanan ben. Hocam öyle bir offside ki. Ya yeter lan artık, yeter lan, yeter yeter. Seni ben var ya döveceğim en sonunda. Orada kırmızı kartı geçecek. Senin şey en sonunda çıkışta döveceğim. Allah Allah. Abi böyle bir şey olmaz ya. Hop hop. Ara pas. Şut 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 şut. Aa hocam hile yapmak yok demediniz. Bakın yine hile yapacağım. Oha hocam bu nasıl lan, nasıl dayandılar ya? Neyse oğlum. Arnold. Foden. Ya da P. Messi. Messi. Bruno. Verdi. Lokman. <laughs> Lokman. Messi.
Vur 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 lan Bruno. Ye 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 ye, sakın sakin. Sakin ol. Çok konuşuyorum. I am wondering. Ya e-futbola her girdiğimde bak sağ üstte minicik bir yeşil bir, bir nokta var. O ne? O ne işe yarıyor? Ama ne işe? Hayır! Oo! Offside. Olmayacak ve bu. Hay ben senin daha gelmişini geçmişini. Aa, artık ciddileş, ciddi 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 ciddi. Ciddileş. Ciddileş Harun. Evet. Stoic, Stoic. Ver. Dikti. Akanji, Valverde. Lokman, Lokman, Lokman. Messi, Messi. Foden. Foden. <laughs> O sıra <laughs> Valverde, Valverde. Ya adama pas veriyorum bildiğin. Ver artık şu topu, benim lan o top. Git lan. Messi. Oo Messi. Messi şovu yapamıyor Messi. Yetişti. Messi. Al artık topu, artık benim top artık. Neyse. Ciddileş. Adamlar iyi oynuyor. Oo, al artık topu. Al. Çevirirlerse bitti be. Ver artık topu ya. Aa, hayır hayır hayır. Za. Ulan dudak uçurucu atman gerekiyor. Dudak dudak. Dudak uçuyor şöyle. <laughs> Koş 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 koş. Bir. İki. Üç. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam. Hayır. Aha. Bam. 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 Attık be. Uzatmalar. Ben hep uzatmalarda atıyorum. Artık. Bir şey. Hadi oradan. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Lokman. Lo. Tamam, bir de penaltılar yapabiliyorsak yaparım.
Dört tane golümüz var. Bir bakayım hepsine. Pozisyonlara bakarım. Belki zamanım yetişirse şey yaparım. Hamdi Keita. Aa, bir dakika lan. Lan bu, bu lan bunları o at. Onların attığı gol lan bu. Ha. Poposu gözüküyor. Tamam ya, yeter bu kadar. Messi'nin attığına geçemem. Tamam. Koş koş koş, bas bas. Tamam tamam tamam. Geç geç geç. Şunu bunu geç. Geç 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 artık, tamam geç. Geç. Bin bas bas bas. Ok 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 ok. Tamam, geri geri. Ha! Özgün mü rüya mı? Oha. Bu da girsem ne olur? Hadi lan, zamanım yetmeyecek. Lan maç mı bu? <laughs> Çok komik bir maç. Bunun da videosunu atar mıyım lan? Bu kadar basitti ya. Yeter.
Arkadaşlar bir dakika. Bu seferini şöyle yapacağım. Arkadaşlar bir videom, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ee, sizi, sizi çok seviyorum. Sa sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Harun bunu söylemeyi unuttu.